Ağustos'ta tüm Türkiye'nin içini yakan o büyük felaketi, yangını ardında bırakan Milas'ta şenlik vardı. Türkiye'nin ilk coğrafi işaretli zeytinine sahip ilçe yaralarını sarmaya çalışırken zeytin hasadıyla moral buldu.
Benim derdim çokmuş aman, doktor gelsin Milas'tan aman, doktor gelsin Milas'tan aman.
Bir felaketi geride bırakan Milas'a şifa zeytinle, şenlikle geldi. Salgından, yangından sonra Ege'nin bereketli ilçesi tescilli zeytininin hasat bayramını yaptı.
Kurtlarınızı da döktünüz.
Döktük efendim, döktük. Çok iyi geldi. Özellikle şu pandemi olayından dolayı daha önceki yıllarda yapamadığımızı bugün akşama kadar dökeceğiz.
Dedelerimiz, atalarımız hala daha bazı yerlerde Mersin, Adana taraflarında devam ediyor ama biz frenledik kaldık.
70 yaşındaki Yörük İbrahim Sevinci bile yaylalardan yerleşik hayata geçiren Muğla'nın cennet güzellikteki Milas ilçesine güz bereketiyle geldi ve o bereket şenlikle kutlandı.
Zeytinin bereketi. Onu hep birlikte yaşıyoruz. Onun keyfini çıkarıyoruz hep birlikte. Nasıl yangında bir arada olduysa hasat şenliğinde de devlet ve millet bir arada.
Yangınla atlatıldı. Çok korktuk kızım oğlum. Allah'ım dedik, gözüne dua ettik.
Zeytin hasat şenliğinin yedincisinin ayrı bir önemi var Milas için. Çünkü çok büyük bir yangın geride kaldı ve hala etkileri atlatılmaya çalışılıyor. Bu nedenle zeytin bereketinin yanında moral de verdi Milas'a.
Mutluyuz kızım. Bu insanlara, bu misafirler görmekten gururluyuz, mutluyuz.
Milas zeytinyağı aynı zamanda Avrupa Birliği'nin coğrafi işaretine sahip Türkiye'deki ilk ve tek zeytinyağı. Bu coğrafi işaret tescilinden sonra gerçekleştirdiğimiz ilk festival bu festival. O anlamda da bizim için çok anlamlı.
Milas, Muğla bir zeytin ve zeytinyağı cenneti. Ülkede yağlık zeytin üretiminde 7. sıradayız Türkiye için. Ağaç varlığı anlamında ilin en zengin ilçesi Milas'tır.
Zeytin zengini Milas'ın kültürel zenginliği de döküldü ortaya. Milaslılar şenliğe en özel halleri, en şık yöresel kıyafetleriyle katıldı.
Çomakdağ Moda Haftası'na hoş geldiniz. Ayşe Hanım, bu kıyafetiniz çok şık. Bize bir anlatır mısınız? Nedir özelliği?
Bu yöresel kıyafetimiz. Bunu şeyle alıyoruz, metreyle alıyoruz, diktiriyoruz. Terzilerimiz var.
Gencimiz, yaşlımız, her yaştan insanımız özel günlerde, düğünlerde bu kıyafetleri giyiyor.
Altınlarımız zaten meşhurdur.
Gerçek mi?
Gerçek altınlarımız.
Gerçek mi gerçek?
Gerçek efendim, gerçek.
Kaç bin lira taşıyorsunuz?
Ben züğürtü varmadım ki, köyün ağasına vardım ayol.
Ay vallahi şöyle dokunayım. Şimdi böyle altın bulmak zor.
Size de bulaşsın değil mi?
Amin inşallah.
Altın kıymetindeydi zeytinleri. Binlerce hektarlık alanda zeytin ağaçlarını da kaybeden ilçede fidanlara da büyük ilgi vardı.
Ben diktim zaten, 50 tane diktim ben. Telefonda fotoğraf var, çok güzel.
Şimdi alacak mısınız?
Alacağım.
Kaç tane?
50 tane alacağım.
50 fidan daha dikecek.
Evet, çocuklarımı zeytin dikiveceğim.
<laughs> Miras olsun diye.
Evet, evet.